Yapılabilir bir beyaz kağıtla. Uçak örneğin uçurtma mesela. Altına konulabilir bir ayağı ötekinden kısa olduğu için sallanan bir masanın veya şiir yazılabilir. Süresi ötekilerden kısa bir ömür üzerine. Bir beyaz kağıda şiir yazılabilir senin dışında. Güzelliğine benzetme bulmak zor. Sen iyisi mi sana benzemeye çalışan her şeyden, bir gülden bir ilk bir sonbahardan sor. Belki bir tabiattadır çaresi. Senin bir ve benim bilincin asırlı bir bahçıvan çaresizliği. Anlarım bitkiden filan ama anlatamam toprağın güneşle konuşmasını. Sana çok benzeyen bir çiçek yoluyla. Ben de filiz çok, köklerim içimde gizlidir. Gelen giden açan soran dere, budak yok. Bir şiir istersin içinde benzetmeler olan, kusura bakma sevgilim heybemde sana benzeyecek kadar güzel bir şey yok. Uzun bir yoldan gelen, tedariksiz, katıksız bir yolcuyum. Yaralı, yarasız sevdalardan geçtim. Boynumda bir beyaz kağıt boştu. Her şeyi anlattım. Olan, olmayan, acıtan, sancıtan, bilsem ki sana varmak için bütün mola sancıları, bütün stabilize arkadaşlıklar daha hızlı koşardım, sever adım gelirdim gözlerinin mercan maviliğine. Sana bakmak, suya bakmaktır. Sana bakmak bir mucizeyi anlamaktır. Sağa sola bakmadan yürüdüğüm yollar tanıktır. Aşk sorgusunda şahanem, yalnız kelepçeler sanıktır. Ne yazsam olmuyor, çünkü bilenler hatırlar. Hem yapılmış hem yapma çiçek satanlar, bahçıvanlar değil tüccarlardır. Sen öyle göz, sen öyle toprak ve güneş ortaklığı, sen teninde cennet kayganlığı iken sana şiir yazmak ahmaklıktır.
Bir tek söz kalır arasından, ben sana gülüm derim. Gülün ömrü uzamaya uzamaya başlar. Verdiğim bütün sözler sende kalsın isterim. Ben sana gülüm derim, gül sana benzediği için ölümsüz. Yazdığım bütün şiirler sana başlayan bir kitap için ön söz. Sana bakmak bir beyaz kağıda bakmaktır. Her şey olmaya hazır. Sana bakmak suya bakmaktır. Gördüğün suretten utanmak, sana bakmak, bütün rastlantıları reddedip bir mucizeyi anlamaktır. Sana bakmak, Allah'a inanmaktır. Yılmaz Erdoğan'a sevgiler.